Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Şevkat Yerimdar moduna devam ediyoruz. Bir önceki bölümde hatırlayacağınız üzere fena halde Şevkat sıkışmıştı köşeye. Maalesef ki Seval onu gafil avlamıştı ve çıplak fotoğraflarını çekmişti. Şimdi Bora karşınızda. Bora şu an Esin'in evine doğru gidiyordu. Esin Bora'yı aradı ve gelmesini istedi. Kendisini çok yalnız hissediyormuş. Bakalım Bora'dan ne isteyecek? Tam olarak ne için çağırmış? Hadi hep birlikte görelim. Yani ben bu kızın bana aşık olduğunu zaten biliyordum. Şevkat gibi bir tane odunla ne yapsın? Bak hemen beni aradı. Niye? Çünkü kafası sıkışınca arayabileceği tek kişi benim. Ben onu gerçekten anlayabilecek tek kişiyim. Çünkü neden? Ben kahrolası bir zenginim. Evet, cebimde hayvan gibi para var. Bu arada benim eski manitadan geliyorum biliyor musunuz? Geçen gece orada kaldım da. Öyle biraz takıldım. Biraz da Esin'de kalırız. Esin Hanım, sen beni nereye unutuyorsun? Yok Şevkat'le sevgiliymiş de. Aralarında bir şey varmış da. Onlar iki günlük şeyler. Şevkatler geçici, Boralar kal- Yok, Boralar daha geçici ama Boralar bir yandan da geçirici. Yani bizim niyetler geçirmek yönünde oluyor genelde. Bu kızın evi de benim eski manitaya bayağı uzak düşüyor ya. Bu kızı da bırakmak lazım aslında. Buradan yakınlardan bir manita yapayım. Hem Esin'e de uğrama fırsatım olur. Acaba beni alelacele niye böyle çağırdı? Gerçekten merak ettim. Bu arada gözümde gözlük var, evet. Çünkü bayağı o Şevkat hayvanı beni dövdü. Allah'ın belası herif. Bir daha gördüğümde onun ağzını yüzünü kıracağım. İhtiyar, aç kapıyı hadi, Esin çağırdı beni. Oo, bir dakika bir dakika, Bora Bey gelmiş. Bora Bey efendim, yeni arabanız çok güzelmiş. Hayırlı olsun efendim, açıyorum kapıyı. Bir tur bineyim mi? Yürü git işine ihtiyar, dalga mı geçiyorsun? Bir tur binecekmiş. Bu koltuk senden pahalı. Şöyle çekelim. Bu araca yalnızca zenginler binebilir. Senin gibi fakirlerin ne işi var bu araçta? Bayağı gördüğünüz gibi Şevkat götümü başımı dağıttı. Yamuk yürümeye başladım. Esin, odadayım demişti. Esin'cim inşallah yanlış bir durumda yakalamam seni. Ya yakalarsam iyi olabilir. Lakin nedir? Kendi rızasıyla olması gerekiyor. Giriyorum ama evet, Esin de burada. Esin ne oldu? Hayırdır ya, sen bir kilo mu verdin, bir değişmişsin. Esin ne oldu? Ay inanamıyorum Bora. Şevkat. Mevzu Şevkat Bora. Bana o tavukçunun adını anma Esin. Sakın. Senin için geldim ben buraya. Ne oldu Esin? Bir üzgün görünüyorsun. Bir yüzüme bak. Ay Bora. İnanmayacaksın. Şevkat beni aldatıyor. Bildiğin kadın çıplak fotoğraflar falan attı bana. Bak sen şu tavukçuya. Demek o da bizim tayfadan. Belki zengin bile olabilir. Demek aldatmaya meraklı. Gerçi senin gibi bir güzellik ona çok fazla. Hatta aşıyor, fersah fersah aşıyor. Seni niye aldatsın ki? Kimle aldatmış Esin? Ay kimin de olacak Boracım ya. Yanımızda oturan Seval orospusu var ya. Seval'le mi? Seval. Hatırladım. Şu yazdığı olan Seval.
Ya ben her geldiğimde ona çakıyordum. Yani Esin, e, duyduğum kadarıyla o yolluymuş. Zaten onun aldatması normal. Esin o adam sana göre değildi. Ay haklısın Bora. Sanırım haklısın. Hayırdır ya, gözlüklerini niye takıyorsun? Yine küresel ısınma mı başladı? Yok be kızım, ne güneşi ya. Bu senin hayvan Şevkat gözüme falan vurdu. Artık utanıyorum, böyle gözlükle geziyorum milletin içinde. Lakin o şerefsiz buraya gelirse ağzını yüzünü kır... Au, gözüm acıdı. Nereye kırıyorum lan tek başıma? Olmadı, en kötü ihtimalle benim çeteyi falan çağırırım. Ay Bora, ben seni bu yüzden çağırdım. Şevkat'i dövdürmeni istiyorum Bora. Bana yaptıklarının bedelini ödemeli. Benim gibi bir güzelliği aldatmaması gerekiyordu. Sen de haklısın bir tanem. Senin gibi biri aldatılmamalı. Böyle bir güzelliğe yazık. Gel bir tur sarılayım. Ay Bora lütfen, şimdi hiç havamda değilim. Benim Dehlül'ü besler misin ya? Senin Dehlül mü? Dehlül ne ya? Ay Bora, bu Şevkat hayvanı bana bir tane at getirmişti Bora. İşte o hayvanı besleyiver. Hayvanların günahı olmaz derler Bora. Hadi gitti hayvanı besle, yazık. Vallahi ben o Şevkat'ten gelecek hiçbir şey görmek istemiyorum şu an. Sen yaparsan sevinirim. Pekala Esin, senin için yapacağım bunu, merak etme. Hayvanı besleyip geliyorum. Demek Şevkat aldı ha sana o hayvanı. Ben o atı götürüp sucuk yaptırmaz mıyım? Bir gece ansızın o hayvanı kaldıracağım buradan. Ulan Şevkat, kıza bir de at almış. Vay at azdı. Ah ulan Esin ya. Kesin yine bir şey yanlış anladı. Bankalardan mesaj gelmiş olması lazım. Yoksa ne fotoğrafı? Benim de kafa hafiften ayılmaya başladı. Hadi kardeşim biraz daha hızlı sür ya. Vallahi güneş batacak neredeyse. Oğlum kıza bir şekilde açıklamalıyım. Yani yanlış bir şeyler döndüğü açık değil mi? Yoksa benim ne işim olur oğlum kızlarla mızlarla, yanlıştır yani. Başka bir yerden gelmiştir. Erotik shop reklamı falan olabilir yani. Benim kızlarla ne işim olur? Benim manitamdan başkasını gözümün gördüğünü gördünüz mü? Ne kadar uzun bir cümle oldu. Ama siz de şahitsiniz. Başkasına daha önceden hiç bakmadım. Öyle bir şey olmadı. Ya hadi kardeşim biraz bas gaza. Parası neyse vereceğim. Bu yavşak da gıcığına mı böyle yavaş gidiyor anlamadım ki. Sonunda geldik. Oh be oğlum ne yapıyorsun lan manyak lan. Kimse araba sürmeyi bilmiyor şu şehirde. Yemin ediyorum size. Eyvallah birader, önüne götürmeyecek mi ha sonunda? Aklım, oğlum ne yapıyorsun? Lan kaçırıyor mu beni, ne yapıyorsun? <laughs> Yavşağa bak, zevk alıyor. Lan oğlum dursana bir. Ya senin yapacağın işe tüküreyim in. Al işte bu da paran. Hadi bakalım görüşürüz. Gazla. Memlekette ne kadar manyak var beni buluyor yemin ediyorum ya. Taksicisi bile manyak. Acaba o fotoğraflar nereden geldi merak etmeye başladım. Ulan yoksa Seval benden faydalanmış olmasın. O araba kimin ya? Esin yine araba mı almış? Vallahi merak ettim, galiba araba almış. Vay selam Selim abi, ne yaptın ya? Araba mı aldı, hayırdır ne oldu Esin ya? Şevkat. Geçen vurduğun yumruğu hala unutmadım. Şevkat, intikamımı alacağım. O Bora Bey'in arabası. Hayırdır niye geldin buraya? Seni romantik bir yemeğe götüreceğim abi, o yüzden geldim. Sence niye gelmiş olabilirim? Niye geldiğini biliyorum Şevkat. Esin Hanım seni bekliyordu zaten. Açıklamamı yapacakmışsın. Ne yapacakmışsın? Geç bakalım. Eyvallah. Tabi bekleyecek. Esin her zaman beni dinler. Önce konuşur sonra vurur. Esin neredesin? Bu kim lan?
Koruma falan mı? Hayırdır? Ne oluyor ya millet toplam? Oo, bu kim? Selam birader, Esin'i gördün mü? Dehlül ne yapıyorsun? Aa! Bir dakika lan. Lan bu yavşak Bora değil mi? Oğlum senin burada ne işin var? Ulan bu yavşağı kim aldı içeriye? Beyler yardım edin. Dövelim şunu. Sen hala akıllanmadın değil mi? O elini bir indir o elini. Artistlik yapma. Seninle dövüşmeye falan gelmedim. Belli ki Esin çağırmış seni. Nerede bakayım o? Yukarı katta. Bitmedi seninle işimiz Şevkat Efendi. Seni gördüğüm ilk yerde dövdüreceğim, merak etme. Ağzını burnunu kırdıracağım. Tabi tabi kırdırırsın. Yukarıda demek. Ulan dingile bak, götü kalkmış. Zenginim diye kendini bir bok sanıyor. Hadi bakalım. Karşımıza ne çıkacak ben de merak ediyorum. Esin. Esin vallahi açıklayabilirim Esin. Yani açıklayabilirim herhalde. Fotoğrafları bir göstersene. Şevkat, nasıl becerdiğini mi görmek istiyorsun? Ne kadar terbiyesizsin. Şevkat, bu fotoğraflar ne? Senin beni aldatacağını hiç düşünmemiştim. Ben seni delikanlı biri olarak tanımıştım. Kızım ne becermesin ne aldatmasın, ne diyorsun sen ya? Ne olmuş bir anlat bakayım. Kimle aldatmışım seni? Ay kimle olacak Şevkat? Seval orospusuyla. Geçen gün zaten arabasıyla gittin, gördüm seni. Sakın yalan söylemeye çalışma Şevkat. Bir de utanmadan buraya geldin. Bora nerede? O dövecekti seni. Birincisi o lale beni dövemez. Onu sana baştan söyleyeyim. Isparta lalesi gibi bir şey. Ağzına kodum mu yapıştırırım. İkincisi ben seni Seval'le falan aldatmadım. Seval'le bizim düzeyli bir arkadaşlığımız var. Ben onun dert ortağıyım. Artık dertleriniz ne kadar içerideyse yan yanaydınız yani Şevkat. Gördüm sizi. Dertlerini sen soyunarak mı anlatıyorsun? Oha, hava birden aydınlandı. Ya ne soyunması kızım, manyak mısın nesin sen? Bir yanlış anlaşılma olması lazım. Burada iki dakika bekle, ben Seval'i alıp geleyim bak, yüz yüze konuşun. Kendisi de itiraf edecektir. Ay neyi itiraf edecek Şevkat? Neyi itiraf edecek anlamadım. Seni nasıl yatağa attığını mı? Nasıl manita olduğunuzu mu? Neyi itiraf edecek? Esin kalbimi kırıyorsun bak, en azından bırak bir kız konuşsun değil mi? Hani getireyim konuşsun. Bari bu hakkı bana ver. Medeniyetin öldüğü yerlerde bile kendini savunma hakkı veriyorlar insana. Yapma. Pekala Şevkat, şimdi saat geç oldu, şimdi git. Yarın o kız burada olacak ve gerçekleri anlatacak Şevkat. Şayet anladığım gibi bir durumsa gözüme bir daha sakın görünme. Tamam merak etme. Sanmıyorum, bir yanlış anlaşılma olmuş olması lazım. Yoksa Seval bana öyle şeyler yapacak bir kız değil. Allah Allah ya. Böyle bir şey yapmış olabilir mi acaba? Yaptığını hiç sanmıyorum. Neyse önce bizim arabayı gidip bir alalım. Ondan sonra da Seval'i alırız. Bugün bize uyku yok gibi. Yarına kadar Seval'i buraya getirmem lazım. Hadi görüşürüz Selim abi. Kapıyı kapat da içeridekiler üşümesin. Nerede o Şevkat Esin? Çabuk gelsin buraya, döveceğim onu. Nerede? Hani gitti mi? Nerede? Nerede? Döveceğim onu. Ay yok gitmedi, biz barıştık. Banyoluğa kadar gitti. Bekle birazdan döversin. Ha, hadi ya, barıştı, barıştınız mı? Ha pa- pardon pardon pardon. Şimdi Şevkat'e atar yapmak istemiyordum, pardon. Yani döverim de Esin, kusura bakma. O zaman ben gidiyorum. Ocakta yemeğim vardı benim. Ay bir de erkek olacaksın Bora. İki dakikada nasıl dönüyorsun fırıldak gibi. Barıştığımız falan yok ortalıkta. Yarın o Seval orospusuyla buraya gelecek. Neymiş güya itiraf edecekmiş öyle bir şey olmadığını. Bakalım ne söyleyecek, merak ettim gerçekten. Demek yarın buraya gelecek. Harika. Ben çeteyi toplar gelirim. Onun ağzını yüzünü burada bir güzel kırmak lazım. Yalnız olacaktır muhtemelen. Neyse Esin'cim iyi geceler, ben gidiyorum. Ulan adres burası demişti galiba. Ben de otobüsle gidiyorum, ne yapayım.
Dayı ben ileride ineceğim ama bir durak vardır inşallah. Bak durak var, dursana. Durmadı lan. Durakta durmadı. Dayı bu tamirhane mi varmış, bir şey varmış, ben orada duracağım ya, biliyor musun? Beni orada indiriver. Bu arada otobüste kimse yok gördüğünüz gibi. Bir tek ben varım. Dayıyla beraber. Dayıcım, ileride bir durak varmış, biliyordur herhalde sen, tamirhane. Biliyorum Nikka, merak etme seni orada indiririm ben Nikka. Orada bir tane durağımız var. Harika, Allah razı olsun. İnşallah arabamız iyi olmuştur ya, vallahi merak ediyorum. Biliyorsunuz pompalıyla dalmıştı. Saçma sapan olaylar olmuştu. Otobüs yolculuğu da zor ya. Oo, oh, vallahi kaç saattir yolculuk yapıyorum bilmiyorum. En son ben kaldım. Bundan sonraki durakta zaten son durakmış, öyle diyordu dayı. Dayı, dayı indir beni burada, galiba burası. Dayı eyvallah eyvallah. İndirmek için durağa girmene gerek yoktu. Benzinliği patlatmayak da. Tamam dayı dur burada, ben inerim tamam. Eyvallah. Sıkıntı yapma tamam, ben iniyorum ben iniyorum. Ay eyvallah, hadi görüşürüz dayı. Allah razı olsun. Vallahi otobüste gidiyor. Ulan ben bir karşıya geçeceğim bir dakika beyler. Otobüsten indik, tamirhaneye geldik. Bakalım tamirhaneden arabamızı alacağız. Ondan sonra da ne yapacağız? Gideceğiz, Seval alacağız. Bakalım durum neymiş bir öğrenelim değil mi? Aa, tren geçiyor. Ulan buraya kim tamirhane açar? İşsiz misiniz ya? Saçma sapan cehennemin dibi. Otobüste geldim buraya kadar. Ne kadar uzak olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Resmen dört beş saat geçirdim temiz. Gerçi yarısını uyuyarak geçirmişim ama hala bir yorgunluk var üstümde. Oy burası mı ya? Burası olsa gerek. Dayı, dayı aç bakayım dayı. Dayı aç şu kapıyı aç. Eyvallah. Aman yüzüme neyim çarpmasın da. Demir oğlum çizer sonuçta. Dayı uuu. Wow. Bu benim arabam mı lan? Oğlum ne yapmış dayı? Dayı vallahi eline sağlık, efsane olmuş. He vallahi kaç gündür uğraşıyorum der. Sanırım bir gündür uğraşıyorum der. Arabayı boyattım yeniden. Contları montları taktırdım. Fıstık gibi oldu. Ee beş bini getirdin mi? Ulan sen de az uyanık değilsin. Hem Esin'den alıyorsun hem benden alıyorsun ha. Yok öyle bir dünya dayı. Tüh be, yasaydın çok iyi olurdu aslında. Temiz on bin olacaktı. Anahtarlar koltuğun üstünde. Hadi görüşürüz, hayırlı olsun. Normalde beş yüz liralık işti. Çok tırmayın vallahi kazık attım. Neyse lan, fıstık gibi olmuş araba vallahi. İyi ki patlatmış Esin. Ne oluyor? Dayı nereye, hayırdır? Gel bırakayım seni. He yok, o başka bir yere gidiyor. Telefona telefona bakıyor galiba. Haydi gidelim bakalım. Önce Seval alacağız. Bakalım Seval ne diyor bu duruma? Gerçekten de var mıymış öyle bir şey? Ben Seval'in öyle bir şey yapacağını sanmıyorum. Kendisi delikanlı, mert bir kız. Hem bende de gözü yok gibi duruyor. Allah var. Biraz yürüyor mürüyor ama o abazanlıktan o kimde yok ki. Sanmıyorum ki kız bana öyle göz koyacak. Yok fotoğraflar çekecek. Bilmem onu Esin'e atacak. Sonra diyecek ki Şevkat dola boynuma. Saçma. Böyle bir kıza benzemiyor. Ama neyse biz yine de tedbiri elden bırakmayalım. Bu sefer hiçbir şey içmemeye dikkat edeceğim. Olur ya, başka fotoğraf krizine falan gireriz. Sıkıntıya girmeyelim.
Durduk yere Esin'le tartışmayalım. Hafif hafif düzelteceğiz inşallah. Aslında Esin'le barıştıktan sonra bir pikniğe gitsek fena olmaz. Ne zamandır piknik piknik diyorum var ya. Bir pikniğe gidemedik. Şöyle Esinli, Bihterli, Dehlüllü güzel bir piknik iyi olabilir. Hatta efsane olabilir. Bence hepsini alıp gitmek lazım. Acaba benim Dehlül'e iyi bakıyor mu? Ben verdim diye öldürmeye çalışmasın hayvanı. Kızlar biliyorsunuz genelde hani eski sevgililerin eşyalarını parçalamaya yönelik çalışıyorlar. Öyle bir mantık var. İnşallah yapmaz. Sonuçta hayvanın ne günahı var değil mi? Aa bu kim lan? Selam zenci dostum, hayırdır? Kimsin ya sen? Dilenci mi lan? Neyse. Aç bakalım aç. Seval Hanım aç. Ben geldim. Eyvallah. Kamera taktırmış galiba. Nereden biliyorsa benim geldiğimi. Aha vallahi Seval de kapıya çıktı. Seval merhaba, kusura bakma vallahi seni bunun için rahatsız ediyorum ama Esin'e biri benim çıplak fotoğraflarımı mı ne atmış? Hani dün de sende kaldım ya. Oradan bir kıllandı kız. O yüzden gel de bir anlat hani öyle bir şey olmadığını. Ay neyi anlatayım Şevkat'cığım, anlamadım ya. Dün gece benimle seviştiğini mi? Ney? Ne diyorsun kızım sen? Ne sevişmesi? Tövbe estağfurullah. Sen suratına hiç baktın mı? Yani tamam güzel kızsın. Fena değilsin de. Yani hiç olur mu böyle şey? Benim manitam varken sana bakmam. Ay Şevkat'cığım dün gece öyle demiyordun. Devam et Seval, harika gidiyorsun Seval falan filan diyordun. Hiç kusura bakma Şevkat Efendi. Ne oldu? Değersiz mi oldum? Ben senin için tek kullanımlık bir peçete miydim? Sildim ve attın mı beni? Kızım ne liseli gibi konuşuyorsun, peçete meçete kağıt ma, tövbe estağfurullah. Ne silip atması ya? Ben delikanlı adamım, sevdiğimi bir kere severim. Ya Sevalcim sen bana içirdin ya, benim kafa bir güzel oldu. Sanırım bir yanlış anlaşılma oldu. Ben seninle hiçbir şey yaşamamışımdır sanmıyorum. Ay Şevkat'cim yaşamamış olur musun? Sen beni aldın üste böyle çatır çut yani e, yani yaşadık yani. Ya gözünü sevdiğim bak öyle bir şey olmamıştır bak, beni sinir etme bak vallahi ben bir kıza vurmam falan ama şimdi delirdim yani. Ay vur zaten. Dün gece kırbaçla beni parçalamıştın Şevkat. Yumruktan mı korkacağım? Kızım sen ruh hastası mısın bak vallahi bak beni sinirlendiriyorsun bak. Ay yapma Şevkat, tamam korktum, dur dur. Yalnız yaptıkların hepsi gerçekti. Şevkat, bu konuyu gizleyebiliriz istiyorsan. Lakin senden birkaç şartım olacak. Şart mı? Ne şartı ya? Oğlum inanamıyorum. Gerçekten Esin'i aldattım mı ben ya? Yaptım mı böyle bir şey? Şu sıfatla Esin'i aldatacak adam görebiliyor musunuz? Çünkü ben görüyorum da. Yapar çünkü belli, tipe bakın. Ya gözünü seveyim Seval. Ne olur anlatma vallahi, bir sarhoşluk da olmuş galiba, kusura bakma. Yaptım mı ya cidden öyle şeyler? Ay Şevkat'cim önemli değil. Ben kaçmaya çalıştım ama sen beni kırbaçla dolayıp duvara astın yani. Yok anasının hörekesi, seni duvara mı astım? Yapmış olabilirim evet, bende biraz çılgınlık var. Ya Seval ne olur anlatma. Ne istiyorsan yapacağım. Ne istiyorsan mı? He vallahi ne istiyorsan. Ne olur Esin öyle bir şey olmadı de. Şimdilik geçiştirelim. Ay tamam Şevkat'cim, seni mi kıracağım, geçiştiririz, sıkıntı olmaz merak etme. Yalnız Şevkat, o fotoğrafların geldiği yerde daha çok var. Unutma. O kırbaçla beni duvara astığın sahneleri gönderirim yani, haberin olsun. Seni gidi yılan, az değilsin sen. Tamam ne olur yani Seval tamam.
Tamam razı geliyorum tamam. İleride ne istersen yapacağım. Ama ne olur şimdi beni Esin'le barıştır. Yaşanmadı öyle bir şey. Olmadı. Hiçbir şey yapmadık. Geldik dertleştik gittik adam gibi de. Ne olur Seval bunu bana borçlusun en azından. Ay tamam hayatım ya seni mi kıracağım baksana kedi yavrusu gibi kaldın. Tamam tamam hadi gidelim yürü. Benim acilen o fotoğrafları ele geçirmem lazım. Yapmadım çünkü. Ben yapmadığım bir suçtan dolayı niye yanıyorum? Benim bilincim de yerinde değildi ki. Alkolün etkisiydi o. Suçlu ben olamam. O bütün kırbaç olayı falan gerçek miydi ya? Cidden yaptın mı? Ay hayatım keşke kırbaçla kalsaydın ya. Daha neler yaptın neler yaptın. Kırbaçtan sonra çıkarttın iki tane büyük sopayı bildiğin kafama kafama vurdun. E ben pek bir iz göremiyorum. Ay hayatım adrenalin etkisi deniyor buna. Yani yaralar çabuk kapanıyor. Hadi lan oradan sen de beni mi yiyorsun ya Allah Allah. Demirle falan vurduğumu sanmıyorum. En fazla bir iki dokunmuşumdur. Ay tamam tamam ben sana eve gidince fotoğrafları gösteririm. Yok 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 ben o fotoğraflara bakamam hayır. Hayır görmek istemiyorum. Ama dün gece öyle demiyordun göster bana Seval diyordun. Ya kızım bak beni sinir edecek şekilde konuşup durma. Benim bilincim yerinde değildi. Yoksa sana dokunmazdım bile. Tenezzül bile etmem lan. Tipine baktın mı sen hiç? Ay hayatım beni böyle aşağılıyorsun bak unutma Esin'e gidiyoruz. Her şeyi anlatırım. Ulan tamam lan yılan karı. Vallahi sen de ne çıktın ya? Ben seni delikanlı bilirdim. Eee hayatım dostunu yakın düşmanını daha yakın tut demişler. E ben de seni yatak odamda tuttum. Sen beni düşmanın olarak mı görüyorsun? Allah Allah sen bana asılıyorsun sanıyordum ya. Esin'e ait olan her şeyi düşmanım olarak görüyorum. Bütün bunları yapma amacım Esin'le ilgili bir şey. Neyse ileride göreceksin. Ulan Seval senin altından yine bir şeyler çıkacak ama hadi bakalım. İnşallah benim korktuğum şey olmaz. Esin'in eve geldik. Bak unutma hiçbir şey anlatmıyorsun. Aramızda kalıyor. Ay tamam hayatım ya merak etme bir şey anlatmayacağım. İnşallah öyle olacağını umut ediyorum. Yoksa aksinde seni orada döverim herhalde. Bilmiyorum artık ne yaparım. Kadına el kalkmaz ama bu kadın değil lan. Bu şıllık oğlum yılan bu. Hadi bakalım. Gel her şeyi itiraf et. Esin. Esin, Esin neredesin? Çık Esin. Getirdim sana. Ay inanamıyorum. Bu kızı gerçekten getirmiş buraya. Şevkat Efendi. İnşallah dediklerin doğrudur. Yoksa pompalıyı direkt sokacağım sana. Evet Şevkat'cim dinliyorum seni. Pek sanmıyorum beni dinlediğini. Beni dinlesen bu kız burada olmazdı. Neyse. Seval anlat durumu. Ay tabii ki canım arkadaşım Şevkat hemen anlatayım. Merhaba Esin'cim. Ay kız sen bir kilo vermişsin kurumuşsun. Esin'cim fotoğraf konusunda özür dilerim ya. Ben onu Photoshop'la yapmıştım. Şevkat'le şakalaşıyorduk biliyor musun? Onların hepsi şaka şaka. Bak duyuyor musun? Şaka diyor şaka. Photoshop'la yapmış. Oradaki ben değilim. Kafamı kesmiş oraya koymuş. Ay gerçekten öyle mi oldu Seval? Yani o Şevkat değil mi o çıplak adam? Ay hayır değil hayatım ya. Ben Şevkat'e atıp dalga geçecektim. Biz öyle eski sevgililerden falan konuşuyorduk. Ben de benim manitadan kalma fotoğrafın kafasını falan çıkarttım. Şevkat'inkini koydum. Öyle eğleniyorduk değil mi Şevkat? Tabi tabi kafasını çıkarttı yani e, evet evet. Kafayı falan çıkartmış benimkini koymuş. Ay çok teşekkür ederim Seval.
Seni pek sevmezdim ama gerçekten beni rahatlattın. Ay aşkım ya, kusura bakma ya Şevkat'cığım, vallahi özür diliyorum. Neyse Esin Hanım, sen bizim kalbimizi kırdın ama işte biz yani yine de delikanlı adamız. Affedeceğiz seni. Tamam Seval, sen gidebilirsin. Ay tabii ki de arkadaşım, gidiyorum. Yalnız Şevkat unutma. Geleceksin akşam. He he tamam geleceğim, hadi git Allah'ın belası git. Ay tam olarak nereye gidiyorsun Şevkat anlamadım. Ya Seval'in babası rahatsızlanmış biliyor musun? Onu hastaneye götüreceğim. Ay ne kadar da iyi yüreklisin Şevkat ya, inanamıyorum. Tamam Seval, gelir Şevkat akşam. Demek bana vurursun ha Şevkat Efendi. Yürüyün beyler yürüyün. O burada olacakmış, yürüyün. Şuna gününü gösterelim artık. Kendini bir alt sanıp duruyor. Seni tavukçu seni. Senin götüne yumurtaları tek tek sokacağım. Gelin beyler gelin. Gelin bakalım gelin. Takip edin beyler. Esin'cim sen şöyle biraz geri çekil. Şimdi bizim bu Lale ile bir işimiz var biliyor musun? Sen bana sürekli Lale diyordun değil mi Şevkat? Şimdi senin laleliğini görme vakti geldi. Hayırdır la bebeler, ne oluyor? Motor yarışına falan mı gidiyorsunuz? Ne ayaksın oğlum sen? Motor yarışına gidiyoruz Şevkat. Buradaki motor da sensin. Beyler hadi bakalım buyurun. Oğlum ben cidden bunlardan korkacağım mı sanıyorsun şimdi sen? Esin'cim sen şöyle bir içeri geçsene. Ay Şevkat dur Şevkat gitme. Çok kalabalıklar. Bora bu ne rezalet. Benim evimde kavga mı çıkartacaksın? Biz barıştık, gidebilirsin. Sen bir bırak Esin, sen bir bırak. Sen şimdi bunlara beni mi dövdüreceksin? Aynen öyle Şevkat Efendi. Demek beni tek buluyorsun, öyle küçük çocuk gibi eziyorsun ha. Beyler paranın gücünü bu fakire göstermemizin vakti geldi. Hadi bakalım buyurun, sizindir. Bunlar mı beni dövecek? Gelsinler bakalım. Siz mi döveceksiniz beni gençler? Kimsiniz ki lan siz? Kimsiniz oğlum siz? Gelin bakalım gel. Gel hadi bakayım. Esin sen şöyle çekil de sen de dayak yeme. Hadi bakalım gençler hadi. Ne oldu? Yemiyor değil mi lan? Oğlum sizde erkek... Oo. Sizde erkeklik ne gezer lan? Motorcu zibidiler sizi. Ne yapacaksınız lan siz? Ne yapacaksınız? Gel bakalım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Kimsiniz lan siz? Toplamış gelmiş iki üç tane zibidiyi. Aklınca beni korkutacak. Aklınca. Yavşağa bak ya. Ulan senden korkacağım mı sandın? Hayda oğlum sopalar çıktı lan. Oğlum sopalar yoktu ama. Ama sopalar yoktu. Ay yapmayın. Yapmayın durun. Bora. Bora ne olur durdur şu adamlarını Bora. Bora. Bora Şevkat'e zarar vermesinler Bora. Ellerinde bıçak falan var bunların. Şevkat. Şevkat dikkat et kendine. Şevkat. Şevkat'cığım koru kendini. Şevkat koru kendini. Ay yapmayın. Yapmayın ne olur yapmayın. Bayıldı işte, tamam tamam vurmayın artık. Vurmayın ne olur vurmayın. Tamam vurmayın artık. Ne olur vurmayın. Bora. Bora söyle dursunlar Bora. Bora durmuyorlar, ne olur söyle şunlara dursunlar. Tamam beyler tamam. Sakin olun beyler. Tamam bırakın. Bakayım. Hastanelik duruma gelmiş mi? Ulan o haliyle bile şunları dövdü. Helal olsun adama. Güzel. Aferin beyler. İyi iş başardınız. Tebrik ediyorum sizi. Zaten arkadaşlarınız da hastanelik olmuş. Hadi her biriniz birer motor alabilirsiniz. Biri de burada hediye olarak kalsın. Hadi gidelim yürüyün. Eee Esin kusura bakma. Çekirge bir sıçrar iki sıçrar değil mi? Üçüncüye böyle amele sümüğü gibi yapıştırırlar. Hadi bakalım. Ay Şevkat. Şevkat. Şevkatciğim.
Ay çok fena gitti. Fena dayak yedi. Ya Selim abi sen niye orada dikiliyorsun? Bunları niye içeri alıyorsun ya? Hemen dokuz yüz on bir aramam lazım. dokuz yüz on birin numarası kaçtı. Ay hemen gelsinler. Şevkatciğim çok fena dayak yedi.
Hello, this is nine one one. What emergency service do you require?
Acil durum, acil durum. Ağzını yüzünü kırdılar sevgilimin. Acil durum. Yardım edin.
Thank you.
Yardım gönderin.
Paramedics are en route to your current location.
Polis de gönderin. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi Şevkat fena halde dayak yedi. Ağzını yüzünü kırdılar. Maketle daldılar. Ne bileyim beyzbol sopasıyla daldılar. Bulabildiklerini soktular Şevkat'e. Gördüğünüz gibi bayağı cansızlaştı. Bakalım neler olacak. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi son duanı et. Artık benim yüzümü biliyorsun. Seni öldürmem gerekiyor. Ağlama. Ağlama. Öldürmeliyim seni. Yapacak bir şey yok. Hayır Akif abi. Bunun olmasına izin veremem Akif abi. Hayır Akif abi. Hayır. Hayır Akif. Oha. <laughs> Akif abi vurdu lan. Kaçıyor namussuz Salih kaçıyor. Akif abi. Akif abi iyi misin Akif abi? Oğlum Akif abi vuruldu lan. Oha. Akif abi. Akif abi vallahi Salih hepimizi sattı. İyi misin Alev? İyi misin? Ay bu ses. Faruk sen misin bu? Benim maalesef. Dur maskemi çıkarayım. Özür dilerim Alev. Bunu yaptığım için özür dilerim. Gerçekten özür dilerim Alev. Ay Faruk sana inanamıyorum gerçekten ya. Geldin evimi soymaya çalıştın. Bir de burada cenaze çıktı Faruk. Allah belanı vermesin. Hemen polis arayacağım Faruk.